Memur İşçi Online kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Şenol. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, geçen günlerde TÜİK Ekim ayı enflasyon rakamlarını açıklamıştı. dört aylık enflasyona göre oluşan rakamlar artı olarak da memur ve emekli zammı ne kadar olacak? Bu konular hakkında size bilgiler paylaşacağım dostlar. Bu tür bilgileri takip etmek istiyorsanız lütfen kanala abone olup videolarıma yorum yazmayı unutmayın dostlar. Ve her videoda dediğim gibi hangi kurumlarda hangi sıkıntıları çekiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Sizin sesiniz olmaya devam edelim. Evet, haberimize geçiyoruz. Tüketici fiyat endeksi Ekim'de aylık bazda yüzde üç nokta elli dört artarken yıllık enflasyon yüzde seksen beş nokta elli bir oldu. Temmuz, Ağustos, Eylül ve Ekim aylarında kapsayan dört aylık dönemde kümülatif enflasyon yüzde yediyi geçti. Buna göre dört aylık S S K ve Bağkur emeklisi şimdiden yüzde on nokta seksen dört artışı garantiledi. Evet dostlar, yüzde yedi zaten e, toplu sözleşmeydi. E, kalan üç nokta seksen dörtte enflasyon farkı olarak e, arkadaşlarımız, abilerimiz, ablalarımız alacaktır. Evet, devam edelim. Memur ve emekli zammı ne kadar olacak denilmiş. Enflasyon farkı dahil dört aylık memur zammı on nokta seksen dört olacak. Yeni yılda memur ve emeklilerin gelirinden ek göstergeye bağlı olarak artış yaşanacak. yüzde kırklık zam durumunda en düşük emekli aylığı dört bin dokuz yüz liraya, en düşük memur maaşı da on iki bin yedi yüz kırk yedi liraya çıkacak. Evet dostlar, darısı bu zamların e, işçiler başına diyelim. Temmuz ayında yüzde kırk iki nokta otuz beş açıklanan emekli zammı yılbaşında yeniden belirlenecek. S S K Bağkur emeklileri Ocak'ta, Şubat Aralık dönemlerinde altı aylık enflasyon oranına kadar zam alacak. Yani arkadaşlar dört ayı zaten e, açıklamıştı. Biraz da onları size okuyacağım. dört aylık enflasyonlar açıklandı. Kalan iki ay yani Kasım ile Aralık enflasyonu bekleniyor. Ona göre hem emeklilere hem de memurların alacağı zamlar belli olacak arkadaşlar. Enflasyon yüzde üç artarsa emeklilere yüzde on yedilik zam yapılacak. Geride kalan iki ayda Kasım Aralık enflasyon aylık yüzde üç seviyesinde artarsa bir Ocak iki bin yirmi üçte emeklilere yüzde on yedi zam yapılacak. Ek düzenleme ile daha yukarı yüzde otuz yüzde kırk seviyelerine çıkarabilecek. Evet dostlar, bunu tabii ki bekliyoruz. yüzde otuz yüzde kırk demek yani beş bin lira alan bir emekli abimiz ablamız altı bin altı bin beş yüz hatta yedi bine yakın e, emekli maaşı alabilecek inşallah, bakalım. Ama tabii ki enflasyonun durması gerekiyor. Yani bize yedi bin sekiz bin de verse dokuz bin de verse enflasyon bu durumda hala ilerlemeye devam ederse bizim paralarımız her zaman bin lira e, geriden gelecek ya hatta iki bin lira geriden gelecek. Yani her şeye zam geldikçe bizim maaşlarımızın yükselmesi de bir, şey, bir şeyi ifade etmiyor diyelim. Haberimize devam edelim.
üç Ocak'ta netleşecek. iki bin yirmi iki yılında ikinci yarısında enflasyon farkı oluşabilmesi için kümülatif enflasyonun yüzde yediyi aşması gerekiyor. Temmuz ayında enflasyon yüzde iki nokta otuz yedi, Ağustos ayında yüzde bir nokta kırk altı, Eylül'de üç nokta sıfır sekiz, Ekim'de de üç nokta elli dört çıktı. Buna göre dört aylık kümülatif enflasyonun yüzde yediyi geçti. dört aylık S S K ve Bağkur emekli zammı yüzde on nokta seksen dört olacak. Enflasyon farkı dahil dört aylık S S K ve Bağkur emekli zammı yüzde on nokta seksen dört olacak. Zamlar net olarak üç Ocak iki bin yirmi üç tarihinde açıklanacak, enflasyon oranıyla belirlenecek. Evet dostlar, emeklilere ve memur abilerimize, ablalarımıza şimdiden hayırlı uğurlu olsun dostlar. Tabii ki size, e, böyle tablolar şeklinde yapabilirdim dostlar ama kafanız karışmasın diye zaten en basit yoluyla sizlere böyle bu tür haberleri yapıyorum. En kısa ve en doğru, en net ve en anlaşılır haberleri yapmaya devam edeceğiz dostlar. Bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.